ALPARSLAN Bey, inşaat sektöründe bir kalifiye eleman sıkıntısından bahsediliyor. Siz bunun temel e, nedenlerini ne olarak görüyorsunuz? Bunun üstesinden gelinmesi için ne yapılması gerekiyor?
Kalifiye eleman sıkıntısı bildiğiniz gibi aslında sadece inşaat sektörünün bağlamında değil, bütün sektörler için en büyük dertlerden bir tanesi. Biliyorsunuz meslek edindirme ile alakalı bizim ticaret odasında meslek edindirme kurslarımız var. Şimdi buralarda inşaatla alakalı müthiş bir talep var. Yani buradan mobilyacısından boyacısına, yalıtım malzemesinden, yani seramik işçisine kadar bütün hepsini sertifikalandırıyoruz. Bunun bağlamında tabii buraya bir talep var ama bu talep yeterli mi? Değil. Neden? Çünkü inşaat sektöründe şu anda inşaatı götüren bütün taşeronlarda maalesef e, yabancı işçilerimiz var. Bu yabancı işçilerin çekilmesi halinde bizim kendi insanımızın çalışması çok sıkıntılı bir hal oldu. Yani bunu çözmenin yolu nedir? Aslında bununla alakalı bir algı, yani bir devlet politikası olarak bir algının oluşması lazım. Yani burada bizim meslek edindirme ile alakalı veya meslek sahibi insanları bir algıyla sonuçta hem ekonomik anlamda hem de algı anlamında belirli bir kaliteye getirmemiz lazım. Aksi takdirde bunu kimse ne seramikçi yetiştiriyor, ne kalfa usta yetiştiriyor, ne usta çırak yetiştiriyor. Bunların birbiri ardına bağladığınız zaman yani maalesef şu anda bütün sektörlerde olduğu gibi inşaat sektöründe de ne sıvacı, ne boyacı, yani hiçbir şey bulamaz hale geldik. Yani bunu önlemenin yolu tabii ekonomiden geçiyor. Ekonomiyle alakalı rahatlıklar yani bunları bu süreci mutlaka tetikleyecektir, etkileyecektir ama bizim gençlerimize meslek edindirme ile alakalı ufkunu bizim genişletmemiz lazım. Bu ufukta nasıl olur? Yani bunların yani sonuçta algısını bizim yükseltmemiz lazım. Sadece gençlik, yani e, atıyorum mağazalarda çalışan bir gençlik değil, meslek sahibi olan bir gençliğin aslında mesleğin ne olduğunu algılatmamız lazım. Ve bunun karşılığında ekonomisini de tabii yükseltmemiz lazım. Bu şekilde çözülür. Yoksa aksi takdirde maalesef çok kötü bir duruma gidiyoruz.
Kalifiye eleman sorunu inşaat sektörünün sorunu olduğu kadar tabii tüm sektörlerin aslında son dönemde ciddi bir sorunu olmuş durumda. Bizler şu anda e, her türlü ustayı bulmakta zorluk çekiyoruz. Yani şunu söyleyebilirim, usta yaş ortalamamız ellinin üzerine çıktı artık ve arkadan maalesef sıva ustası, mermer ustası gibi ustalarımız yetişmiyor. Çünkü son yıllarda malum üniversitelerin çok sayıca artması, ailelerin de çocuklarını daha çok üniversite mezunu yapmaya odaklanması e, yıllar sonra bizi bu sorunla karşı karşıya bıraktı. Şu anda hemen hemen inşaatın her kolunda usta sorunu, çalışan sorunu var diyebilirim. Bu önümüzdeki yıllarda da Daha da büyüyecek, daha da büyük bir sorun olacak. Dolayısıyla bu konuda bir an önce önlem alınması gerektiğine inanıyoruz. E, meslek okullarının daha aktif hale getirilmesi, biraz da aileleri bilinçlendirip çocuklarını meslek sahibi olmak adına meslek okullarına yönlendirmeli, yönlendirmeleri gerektiğine inanıyoruz. Tabii meslek gruplarının da meslek okullarıyla daha iç içe olması lazım. Bu da çok önemli. Bizler de e, elimizi okullardan çekmememiz lazım. Hatta okullardaki araç gereç konusunda da desteklemeler gerekiyor biliyorsunuz. Bunu da e, kullanılacak, üzerinde çalışılacak malzemelerle ilgili e, üreticilerimizin, sanayicilerimizin destek vermesi lazım. E, ve çocuklarımızı sanatkar olarak yetiştirmek durumundayız. Yoksa önümüzdeki yıllar çok daha vahim olacak.
Kalifiye eleman olarak aslında şantiye ortamında fazlasıyla kalifiye elemana ihtiyaç var. Veya e, sahada özellikle röle ve restorasyon çalışmalarında e, ara elemana çok ihtiyaç var. Maalesef özellikle bu anlamda ara eleman yetiştiren tüm fakültelerde arkadaşlarımız ya da teknik resim e, temelli eğitim alan, işte yapı malzemeleri noktasında eğitim alan e, liselerden sonra hiç kimse bu meslekte e, ara eleman olarak kalmak istemiyor bu alanda. Mutlaka bir yükseliş e, temennisiyle bir lisans programına kaydoluyor ve lisans e, tamamlıyor. Aslında dolayısıyla bu arada çalışacak, ölçüm alacak, çizim yapacak, işte analiz yapacak, metraj çıkartacak e, veya keşif yapacak birçok ara elemana bizim sahada maalesef eksiklik yaşamaya başlıyoruz. Dolayısıyla e, bu anlamda özellikle bizim e, gerek ruhsat süreçlerimizde, gerek proje süreçlerimizde, gerek uygulama süreçlerinde ara işleri yapacak e, eleman eksiğimiz var. Ve bu anlamda çözüm noktası mutlaka meslek liseleri. Tekrar meslek liselerinde teknik eğitimi temel alan e, ve işte mimarlığa, mühendisliğe e, ara kısma eleman yetiştiren e, bölümlerin canlanması lazım tekrar. Çünkü gerçekten e, bütün odak lisans mezunu olmaya yönelik ama bu kadar lisans mezununa ihtiyaç yok. E, lisansı da bitirdikten sonra kimse alt aşamalarda çalışmak istemiyor. Aslında alt dediğimiz ama sahada çok da kıymetli olan pozisyonlar. Mesela şantiye uygulamasında işte e, vinç operatörü gibi, kepçe operatörü gibi insanlara da ihtiyaç var ve çok daha iyi de kazanan, hatta lisans mezunlarına göre çok daha iyi kazanan pozisyonlar bunlar. Buralarda eksikler var. Dolayısıyla sektörel olarak bu anlamda mutlaka e, meslek liselerine, işte bu işin uygulama ayağını öğreten e, farklı pratik okullara mutlaka ihtiyaç var. Eğitimle çözülecek, ara e, okullarla çözülecek bir konu aslında.
Yapı sektörünün aslında birçok alanında e, eleman, ara eleman, usta sıkıntısı çekiyoruz. Bununla alakalı üniversite sayılarının artması nedenlerinden bir tanesi de ara eleman olmaması, üniversite sayılarının çok artması, üniversite mezunlarının bir işsizlik kervanına eklenmesi. Fakat yani aslında sektörde çok istihdam açısından ihtiyaç olan inşaat sektöründe, yapı sektöründe birçok aslında e, bütün kalemlerin hepsinde birçok ustaya, ara elemana, işçilik de katma değerli iş üretebilecek ustaya ihtiyaç var. Bununla alakalı meslek liseleri çok önemli. Yani ara eleman yetiştirmek için o çok değerli ve ciddi anlamda şu an e, çoğu üniversite mezunundan da piyasada çok fazlasıyla anı- aranır bir haldeler. E, çok fazla iş alanı var, çok güzel kazançlar sağlayabilirler. Bununla alakalı e, mesleki eğitim çok önemli. E, şöyle söyleyeyim, firmalarla görüştüğümüzde e, bir e, mimardır, mühendistir, iş ilanlarına binlerce başvuru alırken e, fakat bir ara eleman, mobilya ustası, kaynakçı ustası firmayı onlar seçmeye başladı. Yani o duruma geldi sektör. O yüzden e, çok arayan değil de aranan kişi olmak için e, şey sektörü çok önemli. Yani e, ara eleman, kalifiye eleman durumu çok önemli. Bununla alakalı da sektörler birbiriyle e, el ele verip e, bu kişileri yetiştirmeliler. Yani böyle bir şey var, e, durum var. E, üniversite mezunu olmuş arkadaşlarımız da olabilir. Bu- Yani bu eğitim e, kursları açılırsa eğer bunlarla güzel sertifika programlarıyla beraber ciddi anlamda sektörün öncüleriyle birlikte daha böyle verimli bir şekilde e, usta kişi yetiştirirsek hem sektör rahatlayacak hem de kişilere istihdam açısından da birçok fayda sağlayacak.
E, gelişen teknoloji ve yeni modern hayat e, daha teknik donanımlı insanların gereksinimini duyuyor. E, maalesef üniversite sayılarımız artmasına rağmen, e, teknik eleman sayımız artmasına rağmen e, kalifiyeli eleman bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. Bu üst düzey inşaat mühendisi, mimarda bu sıkıntılar yaşandığı gibi aynı zamanda e, alt kadroda işte sıva, boya e, işleri yapacak olan kadrolarda da büyük sıkıntılar yaşanıyor. E, bununla ilgili e, özellikle inşaat mühendisi, mimarlarda falan saha deneyimi e, aldıktan sonra mezun olup diploma almalarında büyük fayda görüyoruz. Onun haricinde alt segmentteki işleri yapan e, boya, sıva, işte mantolama gibi kalemlerde de e, kurslar açıp deneyimli elemanlar yetiştirmemiz lazım. Mevcut olan elemanların büyük bir kısmı da yurt dışındaki ihtiyaçtan dolayı yurt dışına çıktı. Dolayısıyla inşaat sektörü olarak neredeyse her kademede kalifiye eleman sıkıntısı yaşıyoruz.
Kaliteli eleman bütün sektörlerde çok önemli. E, tabii ki bizdeki en büyük sıkıntımız kaliteli elemanların çok fazla artan iş gücüne yetişememesi. Esasında kaliteli elemanımız var. Fakat bu kaliteli eleman sayısından kaynaklı şu an artan iş gücünün iş gücüne yetişememesi var. E, dolayısıyla bu problem aynı şekilde ülkenin genel bir problemi olsa da esasında bu noktada bizlere de çok büyük iş düşüyor. Bizler de hep hazıra konmak değil, bu insanları bir şekilde eğiterek biz de sisteme dahil etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla buradan bize de düşen yükler var. İnşallah önümüzdeki günlerde e, bu minvalde hareketler çoğaldıkça kaliteli eleman e, sayısını artıracağımızı düşünüyorum.
Ee, öncelikle şu an şunu söylemek gerekir. Günümüzde kalifiye eleman bulmakta çok zorlanıyoruz. Tabii bunların e, başlıca sebepleri e, aileler geçmişte çocuklarını küçük yaşlarda e, piyasada iş sahibi olması, aynı zamanda bir meslek edinmesi için e, bir ustanın veya bir şantiyeye bir yere gönderiyorlardı. Tabii şimdi çocuklarını küçük yaşlarda aileler çalıştırmak istemiyor. Bu taraftan bir e, kalifiye eleman konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Buna ek olarak da firmalar e, e, verdikleri ücreti gözden geçirmeli. Tabii biz e, kalifiye elemana doğru ücret veriyor muyuz, veremiyor muyuz? Bunu da gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü bu konuda kalifiye elemanla çözeceğimiz bir işi iki üç personelle birlikte yapmak zorunda kalıyoruz. E, bunun iki tarafı var. Hem ücret tarafı hem de ailelerin çocuklarını küçük yaşta gönderememesi. Bu konuda devlet e, devletimiz yasal olarak bir düzenleme yaparsa okullardaki e, küçük yaşlarda çocukların ortaokul veya lise çağında meslek liselerinden olabilir. E, koordinatör olarak üç dört gün sahada çalışması, bir iki günde eğitim alması sağlanırsa kalifiye eleman sorununun çözüleceğini düşünüyorum. Çünkü ailelerden bu saatten sonra küçük yaşta çocuklarını göndermelerini bekleyemeyiz. E, tabii bu sorun e, çağımızda çok önemli bir sorun haline geldi.
Ara eleman sıkıntısı var. Ara eleman dediğimiz e, ustabaşı ve formen, e, projeyi anlayan, okuyabilen, e, alet operatörlüğü yapabilecek personelimiz maalesef yok. Bunun e, en büyük nedenlerinden bir tanesinin meslek liselerinin aslında bu konuyla alakalı e, öğrenci hazırlayamamasından dolayı olabileceğini tahmin ediyorum. E, piyasaya baktığımız zaman mühendis, inşaat olsun, makine olsun, elektrik mühendisi var ama bu konudaki ara elemanlarımız maalesef yeteri kadar yetişmiyor. Yetişse dahi alaylı diye tabir ettiğimiz görerek öğrenme yöntemiyle bilimsel e, gerçeklerden biraz daha uzak kalarak yetişiyorlar. E, bu konuda e, çözüm olarak ben e, meslek liselerinin e, genişletilmesini, bu alanda daha fazla personel yetiştirebileceğini, bizim sektörümüze katkı sağlayabileceğine inanıyorum.
Şimdi bizim ara eleman dediğimiz ama ya yeni yeni artık ana eleman olan eleman noktasında çok sıkıntımız var. Hem bizim kendi sektörümüzde sıkıntımız var, hem bütün sektörlerde sıkıntı var. Ee, bu belki anne babanın yönlendirmesine kadar gidebilecek bir şey. Herkes çocuğun mühendis olsun, masa başı işi olsun diyor ama bu aradaki işleri yapacak insanlar da lazım. Ee, o konuda çok büyük sıkıntı var. Bir örnek vereyim. Mühendis ilanında bulunduğumuzda e, iş alım noktasında yüz elli kişi müracaat ediyor. Diyelim ki bir kaynakçı ya da bir herhangi seramik ustası dediğimizde kimse bize müracaatta bulunmuyor. Çok büyük sıkıntı. Bu sadece bizim sektörel olarak çözebileceğimiz bir iş değil. Yani Eğitim Bakanlığı'ndan tutun da anne babanın yönlendirmesine kadar çözülmesi gereken bir konu. İnşallah başarırız, bilmiyorum.
Valla inşaatlarımızda bizim kalifiye eleman sıkıntımız gerçekten var. Baktığımız zaman e, gerek e, ustalıklarda, kalfalarda, demirci olsun, kalıpçı olsun, diğer ara elemanlarda inanın size kırk yaşın altında hiç eleman bulmakta çok zorlanıyoruz. Yani e, alttan e, gerçekten şey yetişmiyor. Yani eleman yetişmiyor. E, bundan dolayıdır şöyle bir önerimiz var bizim. Meslek liselerine ağırlık vermemiz gerekiyor. E, inşaat bölümlerine. Onları hem meslek lisesinde okurken aynı zamanda uygulamalı olarak da çalıştırabilirsek insanlar şunu e, görebilir. Hani iş garanti olacak şekilde, hani mezun olduktan sonra işimiz garanti olacak şekilde olduğu zaman böyle bir şekilde sorunun çözüleceğini düşünüyorum. E, inşaat işi gerçekten zor bir iş. İnşaat olsun, mobilya olsun, bizim üretim kısmımız gerçekten zor bir iş. Gençlerimiz de hazıra alıştığı için e, çalışmak istemiyorlar. E, yani e, dört beş yıl sonra gerçekten inşaatlarda çalışacak kimseyi bulamayacağız böyle giderse. Onun için biraz daha böyle e, alttan gençlerimizi yetiştirmemiz gerekiyor. E, zorluklara alıştırmamız gerekiyor. E, hani kolay işin olmadığını anlatmamız gerekiyor. Hiçbir iş kolay değil. E, inanın size e, bu dediğim gibi bütünsel bir şey. Hani devletimizin burada başta milli eğitim politikasıyla beraber biz de iş adamlarıyla beraber hep birlikte beraber oturup çözebileceğimiz bir şey. Çözülmeyecek bir mesele değil. Yani şu an Suriyeliler e, diyoruz mesela, göçmenlere diyoruz. İnanın size göçmenler olmasa inşaatlarda çalışacak kimse yok. E, ondan dolayı e, biz e, başta devletimize, sonra da bizim üzerimize ne düşen varsa yapmakta e, kararlıyız. Her zaman üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız.